Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Besire ve yanımda bir misafirimiz Hira var. Hoş geldin Hira.
Evet arkadaşlar, bugün sizler ilk defa yani Elif'le uzun zamandır P K X'de videosu çekmiyordum değil mi Elif?
Evet.
Gördüğünüz gibi karakterim değişti yani o eskilerde benim.
Evet arkadaşlar bugün
Benim bu arada videoyu başlatacağım diye geldim, benim köpeğim susadı. Bana ne bana ne?
tamam.
Benim de, benim de, su nerede Elif? Su.
Bir süre yapma öyle şeyler, hareketler var.
Benim de susadı.
Ee, e, şimdi buraya gelin. Toplandığımız, giriş yaptığımız yere girin. Gelin.
Oturdum.
Penguenli koltuğun oraya gelin. Ha. Bak Besire oturdu.
Ben köpeğime su alıyorum.
Ya benim köpeğim susadı.
Susadı.
Tamam siz hadi gidin Hira'yla köpeğinize su vermeye. Ben iki dakika sizi evden atıyorum.
Gel.
Daha kolay çıkmış olursunuz. Siz iki saat.
Hira bekle bekle, benim ikili bisikletim var, beraber gidelim.
Arkadaşlar buraya onlara şey yapacağım.
Işınlanmak diye bir şey var. Bunu duymadınız mı? Oy.
Tamam siz sen kendi aranızda konuşun. Ben mikrofonu falan hep kapatacağım. Evet arkadaşlar şu an
Hira ya gel.
Sen
sessiz olunuz lütfen.
Hira beni bekle.
ışınlanmak diye bir şey duymadın mı?
Duydum.
Bu kimin donu? Ne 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 ne.
Bekle beni bekle. Beni bekle. Beni bekle, bak sana hediye vereceğim.
Tamam.
Evet arkadaşlar şu an şöyle burada
Olamaz.
bir koltuk burada.
Oradan almıyorsun bu arada.
Arkadaşlar burada bir koltuk yapıyoruz. Evet.
Görüyorum seni bir sürü.
Ben ilk gireceğim.
Neyi?
Suyu.
Öf.
Ha ha.
Ah. Ben.
Ama bence üç tane de arkadaşlar çok fazla.
Bugün bu.
Bence bu kadar yeter. Evet geliyor musunuz? Ben hazırladım mekanı.
Çok az kaldı Elif Hanım efendisinin efendisi.
Ben sizi almaya geliyorum.
Efendisi. Tamam. Köpek yerinde. Şu su için bak kaka yaptırma. Uyuma yerinde.
Biliyorum biliyorum.
Tuvalet yerinde.
Ben pet yerindeyim.
Ben
Kapıda bekliyorum ben sizi.
gittim ben.
Besire sen okey'e bas.
Gel Elif. Biri, hayır, biri kucağına alsın, birini ben onları götüreyim.
Hı?
Biri birini kucağına alsın.
Biri bir. Tamam ben Hira'yı alırım, bekle.
Ve benim.
Hira! Hadi çıkıyor musun?
Hadi Hira. Benim bisikletime bineceğiz.
Heh tamam. Hira.
Bu kimin donu?
Bak.
Dinle.
Hira okey'e bas. Ha, tamam. Hira, Besire benim evimi biliyorsun değil mi?
Ne?
Evet. Kaçıncı noktaydı?
Git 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 git. Sen dümdüz git.
Şimdi ne tarafa döneceğim?
Senin ol dolapların olduğu, gerçek hayatta dolapların olduğu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Beni unuttunuz. Düştüm ben. Oyunda oyunda düştüm ben arkadaşlar. Beni bıraktınız. Düştüm ben oyunda Elif yüzünden.
Bekle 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 bekle. Ee,
Yine ben yokum. Bakın ben yokum.
Tamam.
Gel bakayım Elif.
Ben şu an Hira'yı kucak alma isteği gönderdim ama. Siz gelin benimle. Gelsene kız Besire, bak burada. Bak buradayım, takip et beni. Burası.
Bu kimin kızı?
Evet.
Babamın kızı.
Yeter yeter yeter. Kafamda şarkı vallahi kafamda şey oldu.
Uhu, uhu, yürü.
Evet, gelebilirsiniz siz şu an yukarıya.
Ben acıktım.
Girdiğimiz odaya.
Ben acıktım.
Oh.
Ben de benim köpeğim açık.
E o zaman ne yapayım? Geliyor musunuz, gelmiyor musunuz?
Benim köpeğim.
Heh.
Benim köpeğim.
Otur. Hayır, buraya değil.
Acıktım.
Karşımda iki tane koltuk koydum.
Küstüm ben, küstüm ben.
Hadi.
Tamam dur bir dakika bir şey değil. Neyse oturalım.
Karşıdaki koltuklar. Besire karşıdaki koltuklar diyorum.
Ya ben seninle hep orada oturuyorum.
Hayır. Şu, bugün değil. Hı, thank you. Ay düşüyorum. Evet. İlk olarak Besire oturur musun?
Yes.
Ha tamam.
Ari.
İlk olarak hangi challenge yapalım?
Ben ben
Bak iki tane.
Hayır. İkiz olma challenge'ını.
Öyle olmaz çünkü mesela bizde olanlar belki paralıdır çünkü sende olmaz. Ve sen daha hesabı yeni açtın. Ve belki de Besire'nin parası yoktur, benim param yoktur, anladın?
Benim ben acıktım ya.
Arkadaşlar ilk olarak Fashion Star'a gidip kombin yarışması yapalım.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet, evet, evet.
Besire temaya uymayacağız. Biz kendi üçümüz arasında yapacağız. Hadi Besire ya. Hadi ya.
Tamam.
Yes! Arkadaşlar Besire ilk defa ikna oldu.
Ben çok kez gitmiştim mesela.
Bekleyin. Sizi hemen çıkartayım.
Hayır. Ben olmam.
Çıkarttım sizi.
Ben yapma.
Ne oldu Besire?
<laughs> Besire'ye bir şeyler oldu.
Ne oldu?
Tamam arkadaşlar, Besire yapmasın.
Ben de yapacağım.
<laughs> Robota direkt ışınlanın.
Bir evet, bir hayır.
Bir dakika ışınlanıyorum. Ben daha yeni ışınlanıyorum.
Evet. Hira'yı şu an kucak alma isteği gönderdim.
Ben çoktan ışınlandım ki.
Ya ışınlan.
Okey'e bassana Hira.
Ya ben çoktan buradayım.
Elif.
Tamam. Noel Baba'nın yanına gelin.
Geldim. Normal.
Heh, tamam beni şimdi takip et Hira. Gelin.
Yes. Orani.
Fashion Star gelin.
Are you? Bu benim
Hira geç kalacaksın Hira.
benim köpeğim yıkanmak istiyor.
Ya! Besire çık! Besire çık!
Allah seni.
Hira. Arkadaşlar Besire orada kalıyordu.
Hepiniz kaldınız orada.
Hadi Hira.
Tamam bakayım şöyle.
Arkadaşlar daha şey yerine daha yeni geliyor kız.
<laughs> Ayaklarım ağrı.
Şimdi de benimki susadı.
Ya Besire.
<laughs>
Ben oynamıyorum sizinle. Ben takipçimi çağırıyorum.
Besire'ninki de hep şey yapıyor.
Ben takipçimi çağırıyorum. Sizinle oynamıyorum.
Tamam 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 ya. Benim köpeğim tamam. Ay yıkanması.
Geliyor musunuz ya artık?
Benim
Ya dur.
Yeter.
Köpeğim yıkanmak istiyor.
yıkan yıkanması bitti.
Onu beslemezsem ne yaparım ben?
Hadi ya.
Geldim ben.
Ölür.
Arkadaşlar biz toplanıp geliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi toplandık. Besire'cim gel, yoksa sensiz oynayacağız biz Hira'yla.
Ay! Köpeğim de geldi. Yes.
Hı, evet şu an gidiyoruz. Besire ya Besire. Temaya uymayacağız bu arada. Temaya uymayacağız. Kendi aramızda bir tane. Tek bir renk.
Ana.
Tek bir.
Hayır ben tekrarmıyorum.
Her istediğimizi yapalım, serbest olsun. Te- serbest, serbest, serbest. Evet, e, ilk olarak buradan başlayalım. Hadi.
Bana bir dakika buradan.
Birbirinden kopya çekmek yok.
Evet ya, birbirimizden kopya çıkıyor. Diyorlar bir de çok gıcıklar. Evet evet. Ben rapor. Ya ne yapacağız söyleyeyim.
Arkadaşlar şu an ben. <laughs> Evet, ben bu saçı alacağım. Evet, çok güzelim. Allah, yakalanıyordum ben birine.
Ya Besire ya bakma benimkine. Ya Besire niye benimkine bakıyor? Hayır.
Sessiz ol. Bakmayacağım.
Elif abla bunu nasıl yok edeceğim?
Üstüne tıkla.
Evet Besire ağlıyor.
Arkadaşlar Besire şu an üzüntülü.
Üzüntülü doldum ben bu hayatta.
Çünkü çok çok az kaldı süre.
Yok lan altmış dört yok yok.
Az kalmış ha bu arada gerçek.
Ay çok kötüyüm. Çok kötü.
Bu arada Hira seni az önce gördüm.
Rapunzel. Kimi?
Seni.
Ben de seni bunu kopya çekiyordum hala.
Yalancı.
Ya!
Arkadaşlar ben şuraya saklanıyorum. Ben çünkü bitti benim.
Arkadaşlar ben şuraya saklanıyorum.
<gasps> Allah!
Ben şuraya saklanıyorum.
Yüz yüzümü.
Yüz yüzümü.
Yüzümü almamışım.
Evet.
Şu anlık bu hayır.
O sefer çilekli.
Bu hayır. Ee, şu an...
Yüz yüz son yüz sonra ayakkabı.
Yüz yüz son yüz son ayakkabı.
Ayakkabı.
Evet arkadaşlar ben yaptım.
Ayakkabı.
Ben yaptım. Besire. Besire son beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Tam da bittiydi.
<laughs> Benim de bitti.
Ya benim yüz yapmayı unuttum sadece.
Ben de. O neden?
Ben.
İlk, ilk sen çıkıyorsun. Evet. Evet. İlk çıkıyorsun. Um, bence çok güzel olmuş.
Beş.
Bundan dolayı bu kadar veriyorum.
Beş.
Kimse göstermeyecek.
Kaç verdin?
Kimse göstermeyecek. Yani çok güzel olmuş ama yüzünü unutmuşsun.
Ben de unuttum.
Sıra bende. Sıra bende. Bana beş verin.
Bak.
Ben sana verdim.
Ben de sana veriyorum Elif. Ama hiç kimse bana vermeyecek kesin.
Bakın bakın.
Hayır hayır benim baş vereceğimi gösterme.
Ben beş verdim. Hiç kimse bana hiç puan vermeyecek, onu biliyorum.
Aa bu kim?
Bir.
Besire bu kim?
Vermeyeceğim. Vermeyin.
Bence bir yıldız. Oturuyor birisi.
Sıfır vereceğim ben ona. Bir verdim.
Besire. Besire mi bu?
Evet.
Hayır değil be Besire.
Fatma Aran.
Ha bu Besire şimdi. Wow, çok iyi olmuş.
Şu. Ama tek Hira,
O kadar çok iyi ki.
Yüzde yüz enerji verdim.
Hira, Hira, Hira yüzünü unuttu, ben de yapalım.
Arkadaşlar bu arada sen birinci oldun.
Yes be.
Ama yüzünü unutmuştun sen.
Yes. Evet arkadaşlar ben birinci.
O gelinlikleri nereden alıyorsunuz?
Ee, biz böyle bulduk. İşte aldık sonra da. Yine oynayalım mı?
Evet.
Hadi son bir tane daha oynayalım, gelin.
Bu sefer ben bu, bu, bu sefer kombine uyalım.
Ya bu ne?
Neredesiniz?
Bu sefer kombine uyalım arkadaşlar.
Çıktınız mı siz? Her her. Şöyle çık.
Bu sefer kombine uyalım.
Gelin bakalım.
Hayır. Hadi gelin, ben girdim.
Ama benim şeyim
Kendi aramızda. Ya Hira bak gid biz gidiyoruz. Besire çık.
ye acıkmış.
Ya.
Besire.
Neyse ben oynayacağım.
Ama bu sefer kombine uyalım.
Hira. Ben evime gidiyorum.
Ne?
Evimdeyim şu anda, sizi bekliyorum. Bir sonraki challenge için.
Sen hazırlan.
Besire sen de oyundan çık.
Ama çıkılıyor. Çıkın çık.
Evet arkadaşlar şu an ben şuraya bir oturayım. Hira sen de çabuk gel. Bir dakikanız var. Başlattım. Arkadaşlar siz şu anda süreyi yukarıda görüyorsunuz.
Hayır dur. Bir, hayır durun bir dakika. Bir daha dur bir dakika yani. Bir daha başlat başlattım. Tamam bak başlat.
Hayır hayır ben buradan başlattım. Şu anda çoktan geçti. Şu an ee...
Benim mama istiyor ve kedim büyüdü, Elif gibi oldu. Çok güzel oldu. Yaşasın artık senden onu bile istiyorum.
Arkadaşlar bu arada son otuz saniyeniz kaldı.
İstemem ben artık oynamak sizinle.
Niye?
Mama acıktı çocuğu.
Elif mi? Yok.
Son yirmi saniye kaldı.
Elif.
Ya ben oynamayacağım ya.
Ben Elif ben şey ben geldim o yarışın önüne geldim.
Bu arada kazanana çok büyük bir ödül var.
Bu arada ben yirmi saniye ben şeyin önüne geldim bak. Elif bana bak. Bekliyorum seni ben.
Kazanana arkadaşlar onunla birlikte Yoğunim'de fotoğraf yayınlayacağım. Onun Yoğunisini takip edeceğim. Onun bütün fotoğraflarını beğeneceğim.
Ee, ben kazanırım.
Ve şeyde arkadaşlar nedir o? Ee, şeyde toplulukta yayınlayacağım.
Hep zaten sen ödülleri koydun.
Toplulukta ismini yayınlayacağım. Ama ikiniz de kazanabilirsiniz. Bu arada son on saniyeniz kaldı.
Ben sen ama ben ben geldim.
Ben de geliyorum.
Besire geliyor musun? Sıfır saniye doldu ki bir dakika.
Ya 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 ya.
Hadi geliyor musun?
Gelemedim ama masum.
Bağırma. Bağırma vallahi seninle video çekmem.
Uç.
Hızlıca geliyorum yeter.
Elif sana bir
Hira'nın evine bakın arkadaşlar. Bitecek. <laughs>
Besire!
Geldim ama.
Senin de öyleydi evin. Ben de seninle dalga geçerim. Ha ha Besire'nin evi öyle. Geçer misin Hira'ya lütfen koltuğuna oturmuşsun.
Bak kaç elmasım var?
Teşekkür ederim canım benim.
otuz iki giymiş. Bana versin.
Hiracığım. Koltuğa oturur musun? Teşekkür ederim. Ha, yok.
Geldim evinin içinden. Hira.
Hadi hadi otur, geldi geldi Besire de. Evet arkadaşlar şimdi e, şimdiki roundumuz. Valla video kaç dakika? on dört dakika olmuş. O kadar uğraştık, on dört dakika oldu.
Bir dakika. Hayır.
Arkadaşlar şimdiki ra- şimdiki roundumuz hmm, şimdi arkadaşlar hayır, Hira'nın leveli uygun değil.
Kedimi kucağıma aldım ben. Pet takas.
Evet. Şimdi sizin ev şimdi ev yarışması yapacağız. Evlerinizi düzenleyin. Başlayın. Sizi evden atıyorum direkt.
Ya saçıma dokunma. Benim saçım hassas.
Arkadaşlar biz evleri yapıp geliyoruz. Arkadaşlar şu an yaptığı şey şekiye bakar mısınız? Bu arada mikrofonu. Arkadaşlar bakın. Ee, burada şey şey almıyor burada erkeklere. Aa, bu, bu kızlara saygısızlıktır hocam.
Benim ev.
Arkadaşlar ilk olarak Fatma'nın ev, Besre'nin evine gidiyoruz.
Benim ev çok kolaydı.
Evet gidiyorum. Gel zaten senin evinin çaprazında Fatma yazıyor orada.
Gel.
Wow! Üç tane yatak koymuş. Burada beş puan veririm. <gasps> Çok güzel.
Gel gel daha bitmedi.
Evet arkadaşlar şu an hemen göstermem gerek. Çünkü ben gideceğim buradan.
Benimkini gösteremem.
Evet burası böyle ve bu eve puanım yüzde
Abi ya benimkini göster.
dokuz, ondan dokuz.
Benimkini göster.
Gel seninkini göstereceğim. Gel sen de kapıya kadar yavaş yavaş gidelim. Arkadaşlar hemen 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 Hira'nınkine bakalım. Zaten Hira'nın küçük. Ee, hemen bakalım. Tamam nene kapatacağım. Evet şuradan böyle. Vay canına burada gerçekten böyle kral köpeğim girls. Neyse hadi bay bay Hira.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğenip abone, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.